Masum 189. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Raşi sonunda muradına erdi ve hediyeleri kaptı. Raşi Savita'nın kızı Dakşa'ya ders vermek için karpuzu daha hızlı yetiştirmek adına araştırmalar yapar. Tabii ki de bu arada Raşi Dakşa'nın oyununa gelir ve karpuzuna şekerli su koyar. Şekerli su koymasıyla da karpuzuna karıncalar basar. Raşi karpuzu nasıl kurtaracağını düşünürken Urmila arar. Yaşadığı olayı annesine anlatınca annesi de karpuzları değiştirmesini söyler. Sabah olduğunda Raşi karpuzları değiştirmek için bahçeye gider. Gopi de Rashi'nin göremeyeceği bir yerde Rashi'nin hilebaz davranışlarını görüp üzülür. Gopi bu haksızlığa dayanamaz ve Dakşa'nın karpuzunu geri bahçesine koyar. Rashi'nin karpuzlarının üstündeki karıncaları da bir güzel temizler. Yarışma günü sonunda gelmiştir. Raşi dün değiştirdiği karpuz sayesinde kazanacağını düşünmektedir. Ama Raşi karpuza doğru baktığında bir de ne görsün, karıncalı karpuzu geri eski yerine gelmiştir. Bu nasıl oldu diye düşünürken haksızlık yapmana ben engel oldum Raşi abla der Gopi. Jüri üyeleri sırasıyla karpuzları değerlendirmeye alır. Önce ölçüp sonra da tartmaya başlarlar. Kadınlar Rashi'nin karpuzunun daha ağır geldiğini söyler. Sonrasında karpuzlar kesilir. Rashi'nin karpuzu gerçekten de çok lezzetlidir. Sıra Dakşa'nın karpuzuna gelmiştir. Kestiklerinde ise içinin yenmiş olduğunu görürler. Dakşa bu sonucu görünce şok olurken Raşi de kaybedeceğini düşünürken kazandığı için çok sevinir. Rashi'yi tebrik etmek için yanına gelen jüri üyelerinden birisi sen çok iyi bir anne olacaksın bundan eminim deyince Rashi'nin çok morali bozulur. Raşi ağlayarak bahçeden ayrılır. Urmila da kızının peşinden gider. Bu arada Raşi yarışmayı kazandığı için para ödülü almıştır. Ertesi gün yetimhaneden Jigar'ı bir yetkili arar ve aradığınız kriterlere göre bir bebek bulduk. Bunun için Modi ailesini kontrol etmeye geleceğiz derler. Bunun için Raşi Meti ile birlikte evi temizlemeye başlar. Kinjal de sabah olduğunda Daval'ın yanında olmadığını fark eder. Dışarı çıktığında Daval'ın motosikletini temizlediğini görür. Fakat o sırada Falguni de Daval'ın yanındadır. Falguni Kinjal'in baktığını görünce Daval'a dokunup Kinjal'i sinir eder. Kinjal'in ağzından tek bir kelime dahi çıkmaz, patlamaya hazır bir bomba gibi kenarda beklemeye devam eder. Raşi de evin her tarafını temizleyip yetimhaneden gelecek görevlileri beklediği esnada kapı çalar. Raşi heyecanla kapıyı açtığında 3 çocuk bulur karşısında. Çocuklar Gopi'nin okul arkadaşlarıdır. Mira ile oynamaya geldiklerini söylerler. Raşi çocuklara ayakkabılarını çıkarmaları konusunda bağırır fakat çocuklar Rashi'nin sözünü dinlemez. Kokile hemen devreye girer, çocuklardan tatlı dille ayakkabılarını çıkarmalarını ister. Çocuklar da ayakkabılarını bir güzel çıkartır. Ama çocuklar fazlasıyla yaramazlık yapar. Rashi'nin daha yeni temizlediği evin altını üstüne getirirler. Raşi bir yandan evi temizlemeye çalışırken bir yandan da çocukların peşinden koşuşturur ve daha fazla dayanamaz, çocuklara bağırmaya başlar. Tüm bu yaşananlar ise yetimhaneden evi denetlemeye gelen adamların gözleri önünde olur. Raşi görevlileri içeri aldığı sırada çocukların topla oynadığını görür. Raşi topa iğne batırır ve patlatır. Çocuklar da topu patlatan kişinin Raşi olduğunu adamlara şikayet eder. Bunun üzerine yetimhane görevlileri Rashi'ye döner ve şunları söyler. Bizler buraya çocuk sahibi olmaya hazır olup olmadığınızı kontrole geldik fakat görüyoruz ki siz anne Olmaya henüz hazır değilsiniz çünkü annelik sabır gerektirir. Bu sözleri duyan Raşi iki gözü iki çeşme ağlamaya başlar. Kokile ise haksızlık yapıldığını, anlık görüntüyle insanları yargılamamaları gerektiğini söyler. Ama adamlar Kokile'yi de dinlemez ve evden ayrılır. Raşi odasına çıktığı gibi Urmila'yı arar ve başından geçen olayları gözyaşları içerisinde annesine anlatır. Urmila ise kızının bu kadar üzülmesine daha fazla dayanamaz. Merak etme kızım, ben seni bu dertten kurtaracağım der. Akşam olduğunda ise öyle bir plan yapar ki herkesi şok eder. Yeni doğum yapan komşusunun bebeğini çaldığı gibi soluğu Modi konağında alır. Urmila'ya kapıyı açan isim ise Kokile olur. Kokile karşısında bebeği görünce büyük bir şok yaşar. Urmila da gayet normal bir şeymiş gibi kızımın bebeğini getirdim, ben anneanne sen de babaanne oldun der. Raşi ve Jigar da her şey normalmiş gibi bebeği kucaklarına alırlar. Tabii ki bu arada Raşi'ye de hediyeler akmaktadır.